Kim var oğlum orada? Kim var lan? Arkadaşlar ben buraya tek başıma geldim. Tuvalette birisi var, ben anlamadım. Kim var lan burada? Benden başka kim olabilir lan? Kimsin lan? Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün başka bir tane villadayım. Tekrardan Antalya'dayım, Kaş'tayım. Tek başıma buraya geldim. Dedim ki geri dönmeyeyim, çok uzak İstanbul'a. Dedim biraz daha burada vakit geçireyim. Böyle bir yerdeyim. Daha bugün geldim gençler. Böyle bir yer. Gördüğünüz üzere bayağı güzel. Ama dediğim gibi tek vakit geçirmek çok eğlenceli değil aslında burada. Dışarısı şu anda yaklaşık kırk bir derece, kırk iki derece falan arkadaşlar. O yüzden yanıyorum. Ciddi anlamda yanıyorum ya. Size diğer odaları göstereyim. Bakın burada bir tane kapalı havuz var. Burada bir tane şöyle bir kapalı havuz var. Gördüğünüz üzere burası da çok sıcakmış lan. Iy. Hiç hava almıyor ya, burası bir de kötü kokmaya başlamış arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Burada bir tane kapı var. Bu kapı açılmıyor gençler. Bu kapı açılmıyor. Niye bilmiyorum. Villanın hiç açılmıyor. Villada bir sürü oda var ama tek açılmayan kapı bu. Neden bilmiyorum, anlamadım yani. Kapatayım da şurayı. Ah. Burada bir tane yatak odam var böyle gördüğünüz üzere. Burada bir tane perdesi var. Perdeyi açalım. Burası bizim bahçemiz. Benim kaldığım odamın bahçesi. Böyle bir yer. Burada piknik falan <laughs> yapılabilir mesela. <laughs> İki gün sonra mı, üç gün sonra mı ne bir tane kısa film atacağım. O kısa filme girip izleyin derim. Şimdiden yerinizi alın arkadaşlar. Akşam saat altıda yayında olacak. E, ya salı günü olur ya cuma günü olur. Bekleyin arkadaşlar. Gerçekten muazzam bir kısa film çektik. Haberiniz olsun. Ama burada başımıza ne gelecek bilmiyorum. Çünkü tek başımayken ben çok eğlenemiyorum. Korkuyorum açıkçası birazcık. Çünkü kocaman villa abi. Genelde böyle zengin yerlerinde olur böyle korkunç şeyler, bilirsiniz gençler. Bilirsiniz yani. Klima on altı derecede soğutmuyor ya. Soğutmuyor ya. Bu ne arkadaş? Yandım lan. Şimdi arkamda gördüğünüz havuza gireceğim birazdan. Atlayacağım falan böyle. Bayağı sıcakladım. Hemen çıkarıp gitmek istiyorum. Dur üstümü çıkarayım. Ay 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 ay. Oğlum ayaklarım yanıyor. Çok sıcak. Vallahi ayaklarım yanıyor. Çok sıcak. Oğlum ayaklarım yanıyor lan. Ayaklarım yanıyor lan. Ay. Oh. O kadar rahatladım ki şu an arkadaşlar. Anlatamam size.
Oh, selamünaleyküm. Hala alışamadım ha. Ama çok güzel. Kamera suya bir düşse şu an vefat eder. YouTube videosu falan çekemem bir daha arkadaşlar, Allah korusun. <laughs> Şuraya koyayım da kamerayı şöyle. Sabitleyeyim yoksa düşecek elimden. Oh. Arkadaşlar şu an o kadar serin ferah bir yerdeyim ki size anlatamam. Ah, gerçekten burası mükemmel, manzarası falan mükemmel bir yer. Ama tek başımayım. Tek başımayken de böyle gündüzleri güzel oluyor ama geceleri biraz daha sıkıntı oluyor. Gündüzleri bile korkuyorum, size öyle söyleyeyim. Ne yapacağım bilmiyorum. Varsa burada oturan bir takipçim gelsin, biraz tatil yapalım ya. Kardeşim var mı burada oturan? Antalya Kaş. <laughs> Anam sen yüzemiyorum lan, yüzemiyorum. <laughs> Arkadaşlar. Oh be, vallahi huzur ha. Ama tek başınayım moruk. Yok mu kimse lan, yok mu oğlum? Oğlum düşün arkadaşlar, düşünsenize. İçeride benden gizli birisi falan dolaşıyor, düşünsenize. Oğlum çok sıkıntı olur lan. Neyse buraya eğlenmeye geldik gençler, eğlenmeye geldik. <laughs> Kamera ıslandı ya. Korktuğum başıma geldi. Az kalsın bozuluyordu. Çıktım şimdi ufaktan kurulandım böyle. Oh. Oh. Gençler bu videoya sizden güzel bir like patlaması bekliyorum. Gideyim de bir tuvalete gireyim ya. Tuvaletim geldi, üstümü falan değiştireyim. Açayım. Lan. Lan. Kim var oğlum orada? Kim var lan? Allah Allah. Oğlum ben buraya tek başıma geldim. Ne alakası var lan? Işığı da yanıyor. Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ben buraya tek başıma geldim. Tuvalette birisi var, ben anlamadım. Kim var lan burada? Benden başka kim olabilir lan? Kimsin lan? Bis Bismillahirrahmanirrahim. Aç, aç kapıyı, aç kapıyı. Kur'an çarpsın bak, ev sahibini aradım ha. Aha. Yok Kur'an çarpsın yok. Ben burayı da kapatıyorum. Ben burayı da kapatıyorum. Bu ne oğlum? Ne işine düştüm oğlum ben? Gözünü seveyim, iki gün tatil, üç gün tatil yapacağız dedik. Burnumuzdan getiriyoruz. Ne olur ya. Ne olur ya. İnler cinler ne olur ya. Beni rahat bırakın azıcık ya. Güzel bir tatil yapayım Allah rızası için ya.
Yanında millet ne güzel eğleniyor. Sesini duyuyor musunuz bilmiyorum ama. Yanında ne güzel eğleniyorlar, müzik falan, arkadaş grupları. Ben niye tek başıma geldim buraya? İçeride olan olayları görüyorsunuz. Tuvaletin içinde biri var. Kim var lan? Kim var oğlum lan? Allah Allah ya. Mantıklı düşünmeye çalışıyorum. Mantıklı düşünmeye çalışıyorum Çavdar Ekmeği ailesi. İçeride kapı kilitlenmiş olabilir diyeceğim de kendiliğinden. Bir şeyler falan düşüyor. Yerlere bir şeyler düşüyor. Sesler falan duydunuz yani. Duymadınız mı? Duyduysan yorumlara yaz. Ben duydum. Dışarıdayım, oturuyorum böyle. Ne yapayım? Ne yapayım? Yapacak hiçbir şey yok yani. Ben inat ettim, birazdan gidip içeriye bakacağım. En kötü kapıyı kıracağım. İçeride kim var ya? Ben rahat uyuyamam bu gece kardeşim. Yok, ben bu gece rahat uyuyamam. İçeri girelim bakalım. Hayırdır yani. Elimde bir tane çakı da var. Sıkıntı yok, yanımda taşıyorum bazen. Gidelim bakalım. Ben tekrar gidiyorum abi, oraya bakacağım ya. Hayırdır ya? Hayırdır kardeşim ya? Allah rızası için ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kimse var mı? Kimse yok. İyi güzel. Kim var lan? Kim var lan? Kim var oğlum? Kimse yok. Allah Allah. Kimse yok arkadaşlar. Oğlum ben ha- halüsinasyon mu görüyorum lan? Ben halis mi görüyorum oğlum? Ben buradan çıkıyorum kardeşim ya. Bu ne lan? Bu ne oğlum ya? Bu ne oğlum ya? Zehir zıkkım oldu tatilim ya. Villaya gittik. Yasinlerle villaya gitmiştik. Biliyor musunuz bilmiyorum. Orada deniz kızı vakasıyla karşılaşmıştım. Burada da böyle bir olay. Yasinler İstanbul'a döndüler. Ben hala akıllanmadım. Hala buradayım gördüğünüz üzere arkadaşlar. Keşke onlarla gitseydim. Keşke gitseydim anasını satayım. Ah. Arkadaşlar şimdi akşam yemeği hazırlayacağım ben. Bu olan olaylara rağmen hiçbir şey olmamış gibi davranıp yemek hazırlayacağım. Karnım acıktı, yemek yiyeceğim. Hayatta kalmak zorundayım size video çekmek için. Yapacak yemek ne var ki arkadaş ya? Aç kaldık desene. Arkadaşlar size şöyle söyleyeyim bakın. Pizza yüz otuz beş lira, yüz seksen beş lira, iki yüz kırk beş liraya pizza var. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Ben buradan pizza söyler miyim oğlum? Manyak mısınız lan? Ben gider yemek yaparım şimdi kendime. iki yüz kırk beş lira vereceğime. Gider yemek yaparım bir tane salam ekmek. <laughs> Ya dışarıdan içeriye girince böyle değişik oluyorum. İçeriden dışarıya çıkınca da böyle huzur doluyorum ya. Oh, bismillah. Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne lan?
Gençler bu ne? Kimin oğlum bu? Bismillah. Kimin oğlum o? Simsiyah bir şey var burada. Nasıl alacağım ki ben onu ya? Daha havuzdan da yeni çıktım. Bismillahirrahmanirrahim. Ne alakası var oğlum? Siyah bir şey bunun içinde. Havuzun içinde benim değil arkadaşlar. Bu üst benim değil. Kesinlikle benim değil ya. Allah Allah. Kur'an çarpsın yok ya. Ben tribe girdim. Ben tribe girdim. Yok. Ben en iyisi ne yapayım biliyor musun? Ben en iyisi ne yapayım biliyor musun? Ben gireyim yatağıma. Ben yatağıma gireyim. Burada yatayım. Uyuyayım ben. Hiç kasmaya gerek yok. Çünkü belli bir şeyler olacak. Bir şeyler olacak belli. Kendinize çok iyi bakın Çavdar Ekmeği ailesi. Ben uyuyacağım. Bu videoyu da burada bitireyim. Yapacak bir şey yok. Bu videoya like ve yorum atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Hoşça kalın. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Lan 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 lan!